Geldi sen.
O valla davaları davaları ertelenmiş de.
He? Beri gel sen beri. Gel.
O daha dava daha belli değil.
He?
Avukat falan tuttular. Avukat. Avukat falan tuttular.
Aklı.
Avukat avukat.
Akıbat.
Ya avukat avukat. Hani şey yapıyorlar ya hakimin yanında.
Beri gel sen beri gel.
Avukat avukat.
Hatta
<laughs> Abi yok enişte. Avukat avukat. Ya çekme oğlum ya. Ya avukat yok mu şu?
boş ver.
Hani şey yapıyorlar hakimin yanında diyor hakimi.
Akıbat mı? Beri gel sen beri.
Avukat.
Akıbat.
<laughs> Yok enişte. Yani eskilerde ne diyorlardı ona ya?
Anlamıyorum ulan.
Nasıl? Avukat, avukatı bilmiyor musun?
Kim?
Ya bir tane adam tuttular. Hakimin yanında o kendini savunsun diye.
Kimin yanında?
Hakimin. Hakim.
Hakim. Ne mahkemede mi bize sen?
Ehe mahkeme.
Allah sen.
Eyvallah.
Neden dolayı her yeri gelse buraya gelse.
Hani şey Cerci, hani oğlu bir tane burada bir kıza tecavüz etmiş ya.
İyi söyleyeyim.
Hani oğlu gelmiş burada birine tecavüz etmiş ya bir kıza.
Hangisi?
Cercis. Cercis abi.
Sensin mi?
Hı hı.
Sensin oğlu mu?
He, Cercis'in oğlu Cercis. Ya oğlum çekme ya o adamı. Nasıl bir çocuk ya. <laughs> Ya. Hele. El karışma. Hele.
Sensin buraya gelecek mi?
O geri Malatya'ya döndü.
O Malatya'da mı muhakeme alacak?
Buradaydı mahkemesi.
He.
Geri Malatya'ya gitti. Mahkemeye girdi, geri Malatya'ya gitti.
Ne diyeyim ulan?
Kameraya çekiyor seni.
Oturup çekeyim.
He?
Oturup çekeyim.
Kameraya çekiyor video. Çekip seni işte öyle canı sıkıldıkça bakıyor öyle.
Her geçer yanına.
Öyle çekiyor canı sıkıldıkça baka diye. Ya teknoloji gelişti.
Harika on iki yaşında mısın?
Yok ben on dörde gireceğim.
on dört.
Hı?
Hayırlı ömür.
Veli daha. Evet.
Şimdi ne diyor bu?
Hı?
Ne diyor öyle?
Şimdi seni kameraya çekti bak, izlesin Veli. Veli.
Ka kabaraya bir şekil.
He Veli Veli dede in.
Fotoğraf bir şey.
Kam Fotoğraf değil, kamera.
Fotoğraf mı?
Videoya çekiyor seni. Otur sana izletsin geri. Veli. Veli okey bitti. Dede in izlet. <laughs> Vay Veli vay.
Baba nerede, şeyde mi, oylumda mı?
He.
Burada yer alacak mısınız?
Ben burada bir ay kalacağım. Bir ay.
He?
Bir ay kalacağım.
Bir ay?
Hı hı.
Nasıl bir ay?
Bir ay kalıp geri Malatya'ya döneceğim.
Ve burada kalacaksın.
Oylumda kalacağım.
O zaman Malatya'ya mı gidelim?
He. Ya, ya Veli tamam ya. Sivrisinekten de hiç yatılmıyor ki.